Fadi Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün donut günü arkadaşlar. Donut yapacağız. Donut'un iki çeşidi var. Dolgulu ve dolgusuz olmak üzere. Bugün dolgulu donut'tan yapmak istiyorum ben. E, sütümüz var bir su bardağı. üç yemek kaşığı toz şekerimiz var. elli gram tereyağım var. E, benimki biraz sert olduğu için mikrodalgaya koydum. Yumuşak olması gerekiyor. E, bir, bir tatlı kaşığı mayamız var. Vanilyamız var. Bir tane yumurtamız ve bir çay kaşığı tuzumuz var. dört su bardağı unum var burada arkadaşlar. dört su bardağı un genellikle yeterli oluyor. Ama bardak ölçünüze göre, tereyağınızın ve yumurtanızın büyüklüğüne göre değişebilir tabi. Yine hep beraber yapmaya başlayalım. Önce sütümüzü kabımıza koyalım. Bir tatlı kaşığı dolusu instant maya kullanıyorum ben. Öbür mayalardan kullanacaksanız onları biraz bekletmeniz gerekiyor biliyorsunuz. Şekerimizden bir yemek kaşığı koyup biraz karıştıralım. Biraz sonra diğer iki kaşığını da ilave edeceğim. Şöyle mayamızın, şekerimizin ve sütümüzün karışmasını sağlayalım. Şimdi tereyağımızı, yumurtamızı yavaş yavaş hepsini ilave edeceğiz. Tuzumuz bir çay kaşığı. Evet, iki yemek kaşığı daha şekerimiz vardı biliyorsunuz. Onu da ekledik. Vanilyamızı ekleyelim. Ve yavaş yavaş hamurumuzu yapmaya başlayalım. Mayalı bir hamur biliyorsunuz. Mayalandırma süreci var. Geri kalan bütün kısımları çok kolay. Herkesin evde yapabileceği güzel bir lezzet. Evet, elimizle işleme devam etmemiz lazım. Yumuşak bir hamur yapacağız. Çok sert olmasın. Tezgahımızı alalım. Burada da biraz yoğuralım. Sonra mayalanmaya bırakalım. Şimdi bir yarım saat hamurumuzu mayalandıracağız.
Şimdi iç dolgu için krem şantimizi hazırlayalım. Bu şantimizin bir bölümünü fıstık ezmesiyle, bir bölümünü de sade olarak kullanalım. Evet, bunları dolaba bırakalım. Orada soğusunlar. Evet, donut hamurumuz mayalandı gördüğünüz gibi. Şimdi bunu açacağız. Hafif unlayalım tezgahımızı. Biraz kalın bir açma yapmamız gerekiyor. Çok ince olmayacak donut hamurlarımız. Hamur bir santim kalınlığında hamurumuzu bırakmamız lazım. Hamurumuzu böyle kaldırmamız gerekiyor. Çünkü kestiğimizde tabana yapışırsa kaldıramayız. O yüzden kesmeden önce mutlaka hamurumuzu havalandıralım. Evet, şimdi keselim. Büyüklüğünü siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi bunları yağlı kağıdımızın üzerine alıyoruz. Bir yirmi dakika daha burada mayalanmaları gerekiyor. Evet, yirmi dakikada böyle mayalandıracağız. Evet, yağımızı ocağımıza aldık. Orta ateşte ısıtmaya başladık. Evet, yağımız ısınmaya başlamış. Atabiliriz. Kızardığında arka taraflarını donutlarımızın çevirelim. Öbür taraflarının da pişmesini sağlayalım. Donutlarımız pişti. Hepsini artık çıkartıyorum. Evet, donutlarımız hazır. Şimdi kremayla buluşturma zamanı. Benmari usulü erittiğim çikolatamın içerisine donutlarımın üzerine sürdüğümde donmasın diye şöyle bir tatlı kaşığını biraz geçecek kadar krema ekliyorum. Şimdi şöyle bir işlemimiz var arkadaşlar. Mutfak makasımızla donutlarımızın arasını böyle keseceğiz. Çünkü oralara dolgu krema ekleyeceğiz. Fındıklı ya da fıstıklı yaptığımız krem şantimizi siz nasıl arzu ederseniz donutlarımızın bu aralarını kesmiştik biliyorsunuz. Buralarına dolgu olarak çevire çevire Yerleştiriyoruz. Evet, çikolata eritmiştik benmari usulü. Şimdi donutlarımızı ona batırıyoruz. Gördüğünüz gibi ortasında da dolgu kremamızı bayağı bolca sıktım. Bunu da beyaz çikolatamıza batıralım. Donutlarımızın üzerini süsleyelim. YouTube kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı ve fadimutfak nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Teşekkürler, afiyet olsun.